Merhaba, hoş geldiniz. Bugün kelimelerin bittiği ama iletişimin başladığı bir konudan bahsedeceğiz. Beden dili. Bakın, iletişim dediğimiz şey sadece konuşmak değil. Hatta araştırmalar şunu gösteriyor. Karşımızdaki insan üzerinde bıraktığımız etkinin yaklaşık yüzde elli beşi beden dilinden geliyor. Yani sen konuşsan da konuşmasan da kafan, ellerin, gözlerin zaten konuşuyor. Bir düşünün, hiç kelime kullanmadan sadece bakışla, duruşla, ellerinle, yüz ifadelerinle koca bir roman yazabiliyorsun. İşte bugün o romanın başlıklarını, cümlelerini birlikte çözeceğiz. Beden dili nedir? Beden dili, jestler, mimikler, duruş, göz teması, ellerin pozisyonu, hatta ayakların yönüyle, yani vücudun tamamıyla karşı tarafa gönderdiğin sessiz ama etkili mesajdır. Aslında bu çok eski bir şey. İnsanlık tarihine baktığımızda konuşma dili gelişmeden önce insanlar anlaşmak için tamamen bedenlerini kullanıyordu. Düşünsenize, mağara adamlarının WhatsApp'ı yoktu ama şu yöne gitme, orada tehlike var bakışı veya açım, yemek lazım mimikleri vardı. Yani beden dili modern dünyada sadece flörtöz bakışmaların ya da toplantılardaki ciddiyetin ötesinde evrimsel bir iletişim aracı. Günlük hayattan komik ve samimi örnekler. Şimdi herkes kendine sorabilir. Ben beden dilimi iyi kullanıyor muyum? Bunu anlamanın en güzel yolu günlük hayattan örneklerle düşünmek. Bir kafeye girdin, garson sana yaklaşıyor. Hiçbir şey söylemeden kollarını kavuşturup gözlerini kaçırıyorsa, o gün pek keyfi yok demektir. Ya da belki sen yanlış bir şey yaptın, bilemezsin. Ama aynı garson sana hafifçe gülümsüyor, göz temasını kaçırmıyor, ellerini açık tutuyorsa, bilin ki iletişime açık ve rahat bir ortamdasınız. Bir başka örnek. Toplantıda bir şey anlatıyorsun ama karşındaki patron kollarını kavuşturmuş, surat asmış. Ne hissedersin? Kesin projeyi beğenmedi diye içten içe panik başlar. Halbuki belki sadece üşüyor. Ama beden dili öyle bir sinyal veriyor ki sen savunmaya geçiyorsun. Veya flört dünyası. İşte burası beden dilinin en bol kullanıldığı alan. İlk buluşmada kişi sürekli sana dönük oturuyorsa, ayakları bile senin yönünde duruyorsa, elini saçıyla oynuyorsa, göz teması kuruyorsa, tebrikler, işler yolunda. Ama sürekli telefona bakıyorsa, omuzları sana dönük değilse, bacak bacak üstüne atmış ama senden uzağa yönlendirmişse, geçmiş olsun, o buluşma büyük ihtimal bir kahveyle sınırlı kalacak.
Beden dili nasıl çalışır? Beden dili, bilinçli ve bilinç dışı olmak üzere ikiye ayrılır. Bilinçli olan, tokalaşmak, dik durmak, gülümsemek gibi kendimizi kontrol edebildiğimiz alan. Bilinç dışı olan ise, stres anında ellerin titremesi, gözlerin kaçması, ayakların kapıya dönmesi gibi istemsiz davranışlar. İşte çoğu insan bilinç dışını kontrol edemediği için gerçek düşünceleri o küçük detaylarda ortaya çıkar. Mesela bir iş görüşmesindesin. Dudaklarını ısırıyorsun, ellerini saklıyorsun, sürekli sandalye üzerinde kıpırdanıyorsun. İster istemez karşı tarafa gerginim, kendime güvenmiyorum mesajı gidiyor. O yüzden beden dili eğitimi almak sadece nasıl duracağını bilmek değil, aynı zamanda kendini nasıl rahatlatacağını da öğrenmektir. Beden dilinde dikkat edilmesi gerekenler. Dik duruş, kendinize güvenin en büyük göstergesidir. Omuzlar geride, baş yukarıda. Açık eller samimiyet ve dürüstlük mesajı verir. Ellerini saklamak, gizli saklı işlerin olduğuna dair bilinçaltı mesaj gönderir. Göz teması. Ne çok uzun, ne çok kısa. Dengeli göz teması güven oluşturur. Yüz ifadeleri. Asık surat, istemsiz gerginlik yaratır. Hafif bir tebessüm bile ortamı yumuşatır. Ayakların yönü. Bu çok ilginçtir. İnsan bilinç dışı olarak gitmek istediği yere göre ayaklarını yönlendirir. Sohbette ilgisini kaybetmiş biri ayaklarını kapıya yönlendirir. Beden dili ne zaman hayat kurtarır? İş görüşmelerinde sadece C V değil, beden dilin konuşur. Dik dur, göz teması kur, ellerini açık tut. Topluluk önünde konuşurken, sahne korkunu bastırmak için önce bedenini kontrol et. Kollar açık, jestler ölçülü, göz teması dengeli olursa insanlar seni daha ikna edici bulur. Flört ve sosyal ortamlarda. Karşı tarafın ilgisini anlamanın en kolay yolu beden dilini okumaktır. Aynı zamanda sen de ilgi göstermek istiyorsan açık beden diliyle sinyal verebilirsin. Tartışmalarda, sinirli anlarda vücut dilin sertleşir. Bilinçli olarak ellerini açık tutmak, ses tonunu yumuşatmak ortamı sakinleştirir. Beden dili manipülasyon mu? Burada ince bir çizgi var. Beden dilini kullanmayı öğrenmek, insanları kandırmak değil, kendini daha iyi ifade etmek demektir. Manipülasyon, karşındakini yanıltmaya yönelik kasıtlı davranışlardır. Ama beden dilini bilinçli kullanmak, iletişimin daha şeffaf ve etkili olması için bir araçtır. Sonuç olarak konuşmadan da çok şey anlatıyoruz. Bazen kelimeler yalan söyleyebilir ama beden asla yalan söylemez. Kendimizi iyi tanır, beden dilimizin farkında olursak hem iş, hem sosyal, hem özel hayatımız çok daha sağlıklı ilerler. O yüzden Bir dahaki sohbette, toplantıda, hatta ilk buluşmanda konuşmadan önce bedenin ne anlattığına bir bak. Belki de sen konuşmaya başlamadan hikayen çoktan anlatılmış olacak.